Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın İstanbul Belediye Başkanı, hapistesin ama. Sayın Tayyip Erdoğan. Burası Heybeliada. Bu videoyu niye çekiyorum? Şöyle söyleyeyim. Heybeliada'nın her yerini ama resmi, ama tüzel, ama özel, ama gayri resmi herkes ne yapmış? Şey yapmış. Bak görüyor musunuz şuraları? Oraya iniyorum, buraya iniyorum. Her tarafı biri kapatmış. Biz diyor Kürt mafyasıyız diyor. Biz diyor bilmem ne mafyasıyız diyor. Vatandaş Heybeliada'da şuraya girmek için 1000 lira para istiyorlar. Allah'ın devletinin arazisinin hepsini ne yapmışlar? Kapatmışlar. Siz de orada gidin birbirinizi yiyin. Vatandaşı burada resmen düdüklüyorlar. Bak inemiyoruz, gidemiyoruz, hiçbir yere gidemiyoruz. Her yer usulsüz bir şekilde İstanbul'da böyleyse diğer tarafları bilmiyorum. Ne yapılmış? İşte sahiplenmiş. Kürt mafyası, Laz mafyası, bok mafyası, püsürük mafyası. Sayın Erdoğan, Sayın İmamoğlu, Sayın her ne zıkkımsa kimse. E görün daha bunu. Ben ne diyeyim yani? Vatandaş gelip de şurada 30 dakika mesafede adada denize giremiyorsa Allah bu İstanbul'un da bu yönetimin de belasını versin. Ne diyeyim yani?